İsmim Bahadır Ergener. E, Atlas Copco firmasında R D T Kaya Delici Sarf Malzemeler Bölüm Müdürü olarak çalışıyorum. E, Kastaş firmasıyla geçen sene Şubat ayından bu yana e, yaptıkları ankraj projelerinde birlikte çalışıyoruz. E, dört inç, altı inç ve sekiz inç e, delikler delinip buralara ankraj yapılma projesi vardı. E, yaklaşık iki yüz seksen üç yüz bin metre toplamda ankraj yapılması planlanıyordu. Bunun da büyük bir bölümünü bir sene içerisinde neredeyse gerçekleştirdik. E, bu çalışmalarımız sırasında e, farklı kayaç koşullarıyla karşılaştığımız oldu. Bunlara uygun bit seçimleri konusunda kendilerine yardımcı olduk. E, K O P kırk dört Gold, K O P altmış dört Gold ve Q L seksen tabancalarda kullandık. E, farklı kayaçlarda tabii farklı bitler kullanmamız gerekiyordu. Bu bitlerin de kayaçların aşındırıcı özelliğine göre e, dizayn özelliklerini değiştirerek fabrikamızda konuşup e, farklı model bitler önerdik kendilerine. Daha büyük butonlu, daha zor aşınması olan bitleri burada kullandık.